Gel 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 kokun tenime bulaşsın. Çık gel de artık elim ayağıma dolaşsın. Yaradan bir mucize göndersin diye kalbim gece gündüz duaya durur. Ya bir telefonla ya da yüz yüze. Şimdilik hatırımı sorsan da olur. Gel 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 kokun tenime bulaşsın. Çık gel de artık elim ayağıma dolaşsın. Gel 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 kokun tenime bulaşsın. Çık gel de artık elim ayağıma dolaşsın. Sahi ne oldu da biz ayrıldık? En çok sevdiğine kızar, küsermiş aşık. Sahi ne oldu da biz ayrıldık? En çok sevdiğine kızar, küsermiş aşık. Gel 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 kokun tenime bulaşsın. Çık gel de artık elim ayağıma dolaşsın. Gel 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 kokun tenime bulaşsın. Çık gel de artık elim ayağıma dolaşsın.
Bravo, bravo, bravo.
Ellerine sağlık Ulaş'cığım.
Bravo, teşekkür ederiz. Merhaba sevgili seyirciler, Lütfen Artı Bir programına hoş geldiniz efendim. Bugün biraz hüzünlüyüz, sadece biraz değil. Çünkü gördüğünüz üzere şu anda Orhan Bey'in yerinde oturuyorum. Orhan Kural şu anda ne yazık ki korona tedavisi görüyor hastanede. Acil şifalar diliyoruz, dualarımızı gönderiyoruz kendisine. Dualarınızı siz de eksik etmeyin. Bugün biraz da olsun bir nebze de mutluluk da yaşıyorum. Çünkü arkadaşlarım yanımda, iki müzisyen Cüneyt Tek, hoş geldin, Adana'dan geldin bizim programımız için.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün benim için de çok özel, çok güzel çünkü çok eski tanıdığım iki çok sevdiğim arkadaşımla beraberim.
Evet.
Keşke Orhan Bey de olsaydı.
Keşke o da burada olsaydı. Onu bugün çok anacağız. Zaten bu şarkıyla da kendisi, yani bu şarkıyı armağan ettik, Gel Gel şarkısını.
Evet.
Bugün bana da yardımcı olacak olan arkadaşım Ulaş Ay yanımda.
Memnuniyetle efendim.
Çok teşekkür ederim geldiğin için. Zaten seni konuk olarak ağırlamıştık.
Diliyoruz bir an evvel. Evet, diliyoruz bir an evvel Orhan hocamız sağlığına kavuşur ve tekrar aramızda olur.
Şimdi
Evet.
Ben de senin yanında burada sana yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
aslında bize düşen görev şu anda pozitif olmak. Ben kesinlikle buna inanıyorum.
Evet, doğru.
Siz de bunu düşünüyorsunuz. Pozitif olmak, güzel enerjileri Orhan Bey'e göndermek.
Aynen.
Yani
Doğru söylüyorsun.
dışarıda konuşmuştuk bunu. Bu meretten kurtulabilmek için, iyi olabilmemiz için bağışıklık sistemimizin çok güçlü olması gerekiyor.
Doğru.
Nasıl güçlü olacak? Mutlu olarak. Mutlu olursak, keyifli olursak, pozitif olursak bağışıklık sistemi de güçlü olacak. Herhangi bir hastalığa karşı vücudumuz bizi koruyacak. Yani evet üzülüyoruz ama pozitif duygular gönderiyoruz. Sadece Orhan Bey değil. Mesela bugün bir sürü insan işte bu hastalığa yakalanıyor. Çevresindeki insanların yapması gereken şey şu. İyi olacağız ya, iyi olacağız. O enerjiyi, o güzel enerjiyi vermek lazım. Ne oldu falan değil. Olacak, çok güzel olacak.
Doğru.
Ayağa kalkacaklar.
Sen zaten o güzel pozitif enerjini zaten getirdin bize. Sen de öyle Ulaş'cığım.
Canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Bugün de zaten Orhan Bey'i de birçok kliple anacağız. Onun için özel hazırladığımız klipler var. Onları da birazdan yayınlayacağız. Bu hüzün içerisinde de hem mutluluğu da yaşıyoruz sizlerle birlikte, siz de burada olduğunuz için. O yüzden bu dönemde zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah en kısa zamanda atlatacağız. İnşallah en kısa zamanda Profesör Orhan Kural da atlatıp da tekrardan birlikte programlar çekeceğiz. Ondan çok şeyler öğreniyoruz, çok faydalanıyoruz. Dediğim gibi siz de yani üç kova burada bugün birleştik. Güzel bir <laughs> hakikaten kova burcu bu senede kovanın senesi olacak.
Evet, 3.
Yani 2021 bir.
2021. Hadi bakalım olsun.
Bakalım olsun artık değil mi?
Ya
Amin.
Kovanın gücü diyelim.
Olsun, aynen, aynen.
<laughs>
hepimizin senesi olsun. Tüm burçların senesi olsun.
Peki bakar mısın niye böyle biz Şu anda burada böyle denk geldik, bu üçgen oluştu.
Üçgen.
Hani kova, kova, kova.
Hakikaten. Bir enerji
Her şeyde bir hayır var.
Sevgi üçgeni.
yollayalım.
Var, var.
Sevgi üçgeni.
Demek ki bir şeyler var. Bu yıl hakikaten kovanın yılı. Ben, evet. Bakalım.
Ve hava, kovanın bir de hava burçları diyorlar.
İnşallah.
İşte ikizler ve terazi.
Öyle mi? Evet.
Benim de yükselim de ikizler. Ben iyice uçacağım herhalde.
Sen bayağı <laughs> şanslısın o konuda. Güzel güzel.
<laughs> Allah'ım. O zaman madem Orhan Bey'den de bahsettik, hazırladığımız klibi bir izleyelim, sonra tekrar üzerine konuşalım.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Hayat böyle işte, inişli çıkışlı, tutunmaya çabala, pes etme. İndiğinde zıpla ve tutun hayata, eğlen, ne yaşarsan yaşa. Yeter ki yaşa, hayat böyle işte, inişli çıkışlı. Şans ver ki hayata, yakalasın seni. Çabala sen, tut yakala. Sesin çıkmasa da yüreğin konuşsun. Bedenin bozulsa da ruhun coşsun. Hayat bu kadar basit ve güzel işte. Yaşa yaşat keyifle, neşeyle. Yeter ki yaşa. Hayat böyle işte, inişli çıkışlı. Şans ver ki hayata, yakalasın seni. Çabala sen, tut, tut yakala. Hayat böyle. Hayat böyle işte. Hayat böyle. Hayat böyle işte. Hayat böyle. Hayat böyle. Hayat böyle işte. Hayat böyle. Hayat böyle. Hayat böyle işte.
Hayat Böyle İşte adlı şarkıyı da Türkiye Gezginler Kulübü üyesi Özlem Oktay Alp'in, kendisi de bir dönem yoğun bakımda tedavi gördükten sonra sözlerini yazdığı bir şarkı. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Türkiye Gezginler Kulübü'nün kurucusu biliyorsunuz zaten Orhan Bey. İnşallah nice daha coğrafyalara gidebilecek Orhan Bey. Ben de hep gitmek istiyordum. Biz de birlikte gidelim dedik.
Hep beraber gidelim.
Kısmeti olmadı. Hep birlikte bundan
Aynen. Aynen.
Benim de hayallerimden bir tanesidir.
sonra aslında bir şeyimiz olsun. Aslında Orhan Bey bir an önce iyileşsin, bu korona döneme geçsin de güzel bir coğrafyada birlikte uyanalım diyelim.
Evet.
Evet, aynen.
Şimdi bu halen hastane tedavisi devam eden Profesör Orhan Kural'ın hocamıza hediye ediyoruz bu şarkıyı. Seslendiren Can Akyol, söz yazarı dediğim gibi Özlem Oktay Alp, davulda Behçet Mutlubaş, bas gitar Onur Avcı, gitar Yves Filippucci, keman Rumuz Bisküvi, kurgu Ali Gül Taşoğlu ve yönetmeni bizim de yönetmenimiz İnci Karaman.
Bu şarkı yeni mi yapıldı? Sanki şu dönemi anlatıyor gibi, hani şu anı anlatıyor gibi.
Evet, güzel de yapmışlar.
Eski mi?
Davul kayıtları canlı.
Yeni değil ama denk geldi.
Denk gelmiş, aynen.
Evet. Şimdi evet, tabii tabii.
Gerçekten hayat böyle değil mi? Yani çok özür diliyorum. İnişli çıkışlı. Ne kadar çok acıkırsan yediğin yemekten lezzet alırsın.
Doğru.
Sağlığınla ilgili bir problem yaşadığında ne kadar kıymetli olduğunu anlarsın.
Doğru.
Yani her şey tek düzey dümdüz gittiğinde insanoğlu her şeyden sıkılıyor. Bu tarz yaşadığımız işte şeyler aslında insanlığı bir kendine getiriyor. Her şeyin kıymetini bilmemizi sağlıyor.
Doğru.
Ne kadar güzel yaşamak.
Ya her şey bizim için. Evet. Hüzün de mutluluk da her şey bizim için.
Evet.
Acısıyla tatlısıyla hep diyoruz ya.
İşte buradan bir ders almak lazım ya. Hani hayat bize burada neyi öğretmeye çalıştı?
Evet. Neyi öğretmeye çalıştı?
Neyi öğretmeye çalıştı? İnsan, insan içindir. İnsansız olmuyor. Hani ben ne kadar önemliysem Şebnem o kadar önemli, Ulaş o kadar önemli. Onlar olmadan ben tek başıma hiçbir şey değilim.
Bak çok katılıyorum şu söylediğin, yani birçok şeye katılıyorum da şuna en çok katılıyorum.
Keyif alamam.
Bu komşuluk, bizdeki bu komşuluk olayı yavaş yavaş tekrar eski haline gelmeye başladı.
Evet.
Yani eskiden artık komşulara selam vermeye bile üşenmeye başlamıştık. Tam bu olaylar başımıza gelince hiç çekinmeden söyleyeceğim.
Uyandırdı.
Dün mesela benim komşum bana mantı yapıp getirmiş.
Ya ne güzel.
Yani bu çok önemli bir şey.
Yani güzel.
Çünkü bu sokağa çıkma yasaklarında evde var mı yok mu? Bunlar çok önemli. Evde pişmiş, işte Ulaş yalnız mantı götürelim diye. Benim çok hoşuma gitti. Ben de o tabak boş gitmez diye çikolata koydum içine, öyle götürdüm.
Tabii.
Ya çok.
Bunları biraz unutmaya başlamıştık biliyor musun bence?
Ya ilk dönemler ben çok iyi hatırlıyorum. Hani uzunca süre evden çıkamadık.
Markete iniyorum, bir şeyler alacağım. Kimseyle de konuşamadığım için hani tek başınasın evde. Markette biraz fazla zaman geçiriyorum. İşte oradaki işte arkadaşı tanıyorum, arkadaşları. Muhabbet ediyorum. Özlemişim konuşmayı, insanla muhabbet etmeyi özlüyorsun.
Aynen, aynen.
İşte orada insanın ne kadar değerli olduğunu, tek başına hiçbir şeysin.
Evet. Evet.
Altından her şey, dünya senin olsa, insan olmadıktan sonra, paylaşım olmadıktan sonra hiçbir manası yok. Çok şey öğrendik, çok şeyi de öğretmeye devam ediyor pandemi aslında bize.
Evet, evet.
Doğru. Sen Adana'dan geldin, sen de İspanya'dan geldin.
Evet.
Gerçi uzun süre bir İstanbul'dasın şu anda.
Evet, doğru.
Bizim de lehimize oldu ve seni de görmüş olduk. Adana tarafında, yani Mersin'de ben de 2,5 ay kaldım pandeminin ilk döneminde.
Evet.
Orada da komşuculuk çok güzeldi. Devamlı bana yemek getiriyorlardı. Benim yemek yapmama fırsat bırakmadılar. Öyleydi. <laughs> Dedim yine sabah geldi bakın, sabah işte balkonda bir şeyler koydum dedi. Biz tam yani oturamadık birlikte ama hep balkondan balkona görüşmüştük. Terastan terasa işte görüştük. Şimdi aslında senin konuşmana yani ve senin konuşmana uygun bir kitap tanıtacağım şimdi.
Hı hı.
Yine Özlem Oktay'ın demin bahsettiğim o yazar, o şarkının yazarı. Beni Özlediniz Mi kitabının yazarı kendisi şöyle diyor. Geçmişteki şimdi de yazdığım kitabın getireceği şimdideki ışık gibi diyor. Hayat şimdi yaptıklarını sana gelecekteki şimdi de mutlaka getiriyor. Şu andaki hayat felsefem anı yaşa ve anı biriktir. Ne geçmişe ne de geleceğe odaklan, sadece şimdi.
Ne güzel.
Çok güzel söylemiş ve kitabının gelirini sağlık çalışanları çocukların eğitim burs fonuna da hibe edecekmiş.
Çok güzel. Keşke hep böyle yapabilsek.
Tebrik ederiz Özlem Hanım'a.
Bravo. Vallahi. Bravo.
Ne güzel.
Evet, Beni
Bravo.
Alkışlar.
Özlediniz Mi kitabını mutlaka okumaya çalışacağım, almaya çalışacağım. Siz de öyle. Evet, şimdi de hocamıza sosyal medyadan gelen yağma yok mesajı var. Onu okuyalım bakalım. Yağma yok. Bizi sizsiz bırakmayacaksınız. Yağma yok. Bu yağma yok bu arada kısa bir bilgilendirme edeyim. Orhan Bey'in aslında bir şeydi, kullandığı uzun bir şiirdi.
Kullandığı bir kelime. Evet.
Bu korona ile ilgiliydi.
Hı hı.
Şimdi onun takipçisi böyle bir şey yazmış.
Evet.
Sizi bu video ile tanımıştım. İyi ki de tanımışım. İnsana insan olduğu için, her canlıya yaşama hakkı olduğu düşüncesiyle hareket ettiğiniz için, hatta doğaya bu kadar sahip çıktığınız için minnettarım size. Bir an evvel sağlığınıza kavuşursunuz inşallah. Yağma yok, sağlığınıza kavuşacaksınız.
Ne güzel yazmış. Bravo.
Bravo.
Çok güzel, çok
Vallahi bravo.
Çok duygusal.
güzel söylemiş. Çok duygusal gerçekten.
Hocamızın için hazırladığımız çok videolar olacak. Ama onlara gelmeden önce biraz da Cüneyt'ten, senden de bahsedelim. Sen şimdi Adana'da yaşıyorsun. Nasıl geçiyor günlerin orada? Bu korona dönemi nasıl geçti?
Şimdi İstanbul'daydım.
Hı hı.
Bu pandemi sürecinde zaten evden çıkamıyoruz. İş anlamında zaten hiçbir şekilde bir şey yapacak bir durumda değiliz.
Evet, doğru. Hepimiz öyle, doğru.
Bu süreci ben dedim annemle beraber Adana'da geçireyim. Abim, annem. Adana'ya döndüm. Gayet böyle dingin, sakin, keyif almaya çalışıyoruz. İşte az önce hanımefendinin dediği gibi anda olmak, keyif almak.
Gibi.
Ben yaprak sarması var ya, yaprak sarması. Onu bile hani becerebildim, öğrendim yani aynen.
Öğrendin mi? Huu.
Oh, ben de becerebilsem keşke.
Her gün bir şey yapıyorum. Annem zaten çok yetenekli bu konuda. Ben de sürekli bir şeyler yapıyorum falan. Evde yemek yapıyoruz. Annemle çok güleriz. Hakikaten çok güleriz. Bazen olmadık şeylere güleriz. Ondan sonra.
Kahkaha atmakta demin ne konuştuk?
Tabii tabii. Tabii annem şey der, kahkahaya atarız.
Hertz'i arttırıyor değil mi? Kahkaha atıp bağışıklık sistemini de güçlendiriyor.
Annemin bir lafı vardı, kahkahaya attıktan sonra şimdi bir kilo biftek yedik der.
Aa, öyle.
<laughs> Tabii tabii. Anne dikkat edelim, evet. Çok dikkat edelim ama mutlu olalım. Mutlu olursak, keyifli olursak, anda kalırsak, endişe etmezsek o zaman ya bir kere şuradan hesap edelim.
Doğru.
Hani organ nakli yaptığında doktorlar yüksek miktarda stres hormonu verirlermiş insana.
Allah Allah.
Tabii yüksek miktarda stres hormonu, çünkü bağışıklık sistemini düşürecek ki organı kabul edecek vücut.
Bilmiyordum. Neden?
Yoksa onunla savaşıyor. Yabancı madde diye savaşıyor onunla. Bu ne demek? Yani stresli olduğunda bağışıklık sistemin düşüyor.
Düşüyor, evet.
O zaman bırak koronayı, çok basit bir virüsten bile hastalığı alabiliyorsun. En önemlisi cesur olmak ve mutlu olmak.
Spor yapmak.
Spor yapmak, okay.
Spor yapmak çünkü stresi azaltıyor.
Tamamen alıyor zaten. Tamamen alıyor. Evet. Mesela şey izlemem. Vurdulu kırdılı, korku filmi vesaire asla izlemem. Romantik komedi, komedi. Gerek yok. Zaten yeterince açığız ve dışarıdan farkında olmadan maruz kalıyoruz sıkıntılı şeylere. Alıyoruz, bilinçaltı doluyor zaten. Ben bir de ona fırsat vereyim. Korku filmi izleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Hayır, pozitif.
Cüneyt'ciğim, lafını böldüm, pardon. Çocuk benim oğlan doğduğundan beri ben sürekli çizgi film seyrediyorum onunla. Melodiler şöyle.
Bir değişti değil mi? Senin de bir şeyin değişti bir.
Baby shark düt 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 düt.
<laughs> Bravo.
Wheels on the bus go round.
Evet.
Yani bunları seyrediyorum ve nasıl mutluyum biliyor musun?
Çok güzel.
Kimse kimseyi dövmüyor, kimse kimseye bağırıp çağırmıyor.
Ve çocuk şarkılarında majördür ya, majör mutluluk gamıdır.
Evet.
Mutluluk verir.
Aynen, aynen. Aynen. Hep böyle, hep böyle şarkılar.
Ha.
Negatif, efendim insanları böyle bunalıma sokabilecek şarkılar değil de Daha pozitif şarkılar, daha hareketli şarkılar.
Ya dinlediğiniz şey neyse siz osunuz. Yediğiniz içtiğiniz neyse osunuz.
Evet.
Arkadaşınız, maruz kaldığınız şey, evet, düşündüğünüz şeysiniz.
Düşündüğünüz şey bile nesil olsunuz. Düşündüğünüz şey.
Aynen.
Doğru.
Evet, çok etkiliyor bizi ya.
Güzellik, hüzünün içerisinde bazen güzellikler olabiliyor. Güzelliklerin içerisinde hüzün de olabiliyor. Hepsi birbirine karışık olabiliyor. Şimdi bir yeni yıl şarkısını dinleyelim.
Tamam.
2020'nin özetini bir geçelim. Sonra üzerine kısaca bir konuşalım.
Kuş gibi uçtu gitti koskoca bir yıl yine. Neşeyle mutlulukla geçsin yenisi de. Kuş gibi uçtu gitti koskoca bir yıl yine. Neşeyle mutlulukla geçsin yenisi de. Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl, mutluluk getir bize. Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl, bolluk ver evimize. Kuş gibi uçtu gitti koskoca bir yıl yine. Neşeyle mutlulukla geçsin yenisi de. Kuş gibi uçtu gitti koskoca bir yıl yine. Neşeyle mutlulukla geçsin yenisi de. Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl, mutluluk getir bize. Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl, bolluk ver evimize.
Evet, 2020 yılı böyle geldi geçti. Acısıyla tatlısıyla. Daha çok acı mı bilmiyorum. Tatlılıkları da vardı. Çünkü kişisel anlamında geliştik diyebiliriz. Becerebilene o da var.
Gelişmenin olduğu yerde acı vardır.
Gelişim, evet. Önce bir dibe batacaksın çıkabilmek için. Doğru söylüyorsun. Orhan Bey'in çok sigaraya karşı olduğunu biliyorsunuz. Ben de sigaraya karşıyım. Sigarayı sevmiyoruz, içmiyoruz.
Çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür.
Ağzıma hiç koymadım hayatım boyunca.
Bravo. Bravo.
İçmiyoruz, bravo.
Aynen. Aynen.
Yani Orhan Bey de burada sizi şey yapsaydı alkışlardı bizi. Çok savaştı biliyorsunuz. Terence Görgüzel Alkan'ın bir paylaşımını görüyoruz şu anda. Yaşasın sigara açık alanda da yasaklandı. Bayağı iyi oldu bu. Hakikaten böyle bu olacağını hiç tahmin etmiyordum ben.
Evet. Evet. Doğru.
Ama ana caddelerde bu yasaklanmış. Doğru. Ana caddelerde ama nasıl yapacaklar onu kontrol edecekler?
Bilmiyorum, birçok insan çok kızacak tabii. Şimdiden duyabiliyorum o çok sigara tiryakisi olan bazı
Tabii canım. Tabii.
Ha, doğru.
abilerimizi.
Çünkü tiryakilik çok başka bir şey.
Evet.
Hakikaten en büyük hani her şeyi alın, sigaramı almayın diyen bir sürü insan var elim tanıdığımız yani. O çok büyük bir tiryakilik, sigara tiryakiliği.
Evet, ben de dizi setlerinde hani sen de işte kurtul diyorlardı. Çünkü hep ben şikayet ediyordum. Bir baktım ben tek kalıyordum. Gerçekten oyunculardan hiç hatırlamıyorum içmeyeni.
Bu nasıl bir öneridir ya? Böyle bir öneri olur mu yani?
Sen de işte kurtul diyor. Yani güzel bir şarkıya gelelim. Yeni şarkın hayırlı uğurlu
Tamam.
Evet, çok merak
olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Büyük, büyük ama hakikaten
ettim ben bu yeni şarkıyı.
Evet.
çok güzel. Ben paylaştım.
Çok teşekkür ederim.
Sen anlat
Evet, evet.
Cüneyt bir tanedir ya.
bakalım. Güzel şeyler de olmuş demek ki 2020 yılında, değil mi? Nasıl gelişti?
Şimdi şarkının her bölümü aslında günlük hayatta birebir benim yaşadığım ve aslında sizin de yaşadığınız mevzular. Sevdiğiniz arkadaşınız olur, sevgiliniz olur, ailenizden biri olur, kardeşiniz olur. Mesaj atarsınız ve orada hani işte teknoloji bak bizi burada sabırsız hale getiriyor. Mavi tık oldu, tamam okundu, hemen cevap ver bekliyoruz. Ya, teknoloji artık orada belki de kızmamıza veya aklımıza acaba niye cevap vermedi falan saçma sapan şeyler gelmeye başlıyoruz, kurguluyoruz.
Evet. Hı. Kurguluyoruz. Hı hı.
2 gün oldu ama ne fayda, acıya
Evet, çok ilginç.
Ha.
doydum bu kadarı fazla. Mesajlar görülmüş ama ne bir cevap var ne bir arama. Tabii burada 2 gün olmuş, bayağı olmuş. Burada bir sıkıntı var.
Evet. Burada sıkıntı var. Ne olmuş ama?
<laughs> Evet. Sonra hep deriz ya işte ya uyu işte yat uyu unutursun veya işte iç unutursun. Yok. Ne içince ne uyuyunca unutulmuyor. Bir büyük aç bizi ufak kesmiyor. Yanıyor yürek ama buraları kesmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı içince uyuyunca geçmiyor.
O zaman bir dinleyelim.
Dinleyelim.
Ondan sonra da <laughs> reklam arasına gireceğiz. Hadi bakalım.
Dedim bu sefer bilir o kusurunu, kırar da sever ama çekmez omuzunu. Sabaha kalmaz arar, tutmaz onu da uyku. Dedim bu sefer bilir o kusurunu, kırar da sever ama çekmez omuzunu. Sabaha kalmaz arar, tutmaz onu da uyku. İki gün oldu ama ne fayda, acıya doydum bu kadar fazla. Mesajlar görünmüş, ne bir cevap var ne bir arama. Bir büyük aşk bizi ufak kesmiyor, yanıyor yürek ama buralar hiç esmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı, içince uyuyunca geçmiyor. Bir büyük aşk bizi ufak kesmiyor, yanıyor yürek ama buralar hiç esmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı, içince uyuyunca geçmiyor. Dedim bu sefer bilir o kusurunu, kırar da sever ama çekmez omuzunu. Sabaha kalmaz arar, tutmaz onu da uyku. İki gün oldu ama ne fayda, acıya doydum bu kadar fazla. Mesajlar görünmüş, ne bir cevap var ne bir arama. Bir büyük aşk bizi ufak kesmiyor, yanıyor yürek ama buralar hiç esmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı, içince uyuyunca geçmiyor. Bir büyük aşk bizi ufak kesmiyor, yanıyor yürek ama buralar hiç esmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı, içince uyuyunca geçmiyor. Bir büyük aşk bizi ufak kesmiyor, yanıyor yürek ama buralar hiç esmiyor. Yalan yalan kalp ağrısı, içince uyuyunca geçmiyor.